Bu şeyi seyretmeye geldim lan.
Sen
Güzel, şey, güzel futbola bakmaya gelmiştim ama olmadı işte, bakamadık. Halı sahada, halı sahada bakarım Perşembe günü altı yedi.
Video kayıt yapıyoruz lan. Topu mopu ne biçim maçı?
Hadi lan be!
Sıcak taze çay var, çekirdek var abi, var mı isteyen?
Mustafa Mitralyoz.
Çay ver, zalim olsun, işte gün öldürsün beni.
Çok güzel abi.
Aleykümselam. Aleykümselam. Adayı bir çay ver bana. Bütün kendi parasını al.
Ya tam gözümün önünde ne işin var ya?
Çocuklar, kızlar. İlker Mini'yi desteklemiyorsunuz gibi geliyor. Sayın babası.
Hadi bakalım. Niye gelmedi ya?
Değilim abi.
Ne yapmamız gerekiyor?
Sabit durmamız gerek. Barış'ım da buradaymış. Hoş gelmişler.
Artist ya, artist ya.
Tamam, seni öldüreceğim abi.
Bayağı gibi yapıyorlar. Artist ya.
Ne haber oğlum? Nereye götürün?
Nereden?
Dur lan.
Vedat Beyler hoş gelmişler.
Oo, hoş bulduk efendim.
Kaptan amirim.
Merhaba arkadaş.
Kamerayı kameraya çekiyor. Hızlı gidiyorsun, hızlı.
Şey var mı? Hayır.
Gel gel, sıcak taze çekirdek var abi.